Arkadaşlar öncelikle yaşanan son bölümlerden sonra Tülay'ı da Tülay gibi kötü karakterleri de Yemin dizisinde görmekten çok sıkıldık diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim arkadaşlar. Peki yeni bölümlerde Tülay ve Tülay'la beraber kimlerin Yemin dizisinden ayrılmasını isterseniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve Tülay ve Meltem yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Tülay'dan sonra Kemal ve Narin'e bela olmaya başlayan Meltem'in sonu gelecek mi? Meltem ve Tülay gibi yeni bölümlerde kötü karakterler yeniden Yemin dizisine dahil olacak mı? Ve yaşanan bu bölümlerden sonra yeni bölümlerde Yemin dizisine dahil olacak yeni karakterler yüzünden Emir ve Gülperi arasında neler yaşanmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yaşanan tüm bölümlerden çok sıkıldık diyenler, az da olsa güzel ve mutlu bölümler artık izlemek istiyoruz diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümlerinden sonra güzel ve mutlu bölümlere doğru giden ve kötü karakterler yüzünden yeniden ortalığın karışmaya başladığı Yemin dizisi arkadaşlar. Yeni bölümlerde Meltem de Tülay da oyunlarına durmaksızın devam ederken oyunlarında ikisi de bir açık verecek ve kendi kendilerinin sonunu getireceklerdir. Ve bu iki kötü karakter arkadaşlar yeni bölümlerde Yemin dizisinden ayrılmasıyla beraber yeni karakterler Yemin dizisine dahil olacak ve yeniden ortalığı karıştırmaya başlayacaklar. Ve yeni bölümlerde yeni karakterlerin Yemin dizisine dahil olmasıyla beraber yine bu kötü karakterler bir taraftan Emir ve Gülperi ile uğraşırken diğer taraftan Kemal ve Narin'le uğraşmaya devam edecekler. Yemin dizisi böyle devam edecekse final yapsın diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yemin dizisiyle ilgili önemli detaylar, yeni gelişmeleri kaçırmamak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Yeni detaylar için görüşmek üzere.